Bugün yirmi yedi Mart Salı, Dünya Tiyatro Günü. Yakın zamanda sizlere sunacağımız tiyatro kulübü tanıtımımızdan kısa görüntülerle bu güzel günü hatırlamak istedik. Buyurun izleyelim. Bildiğiniz gibi dün okulumuzda Siyaset Kulübü'nün açılışı vardı. Siyaset Kulübü Başkanı Burak Öztürk ve A K P İstanbul ikinci Bölge Milletvekili Hüseyin Bürge ile kısa bir röportaj yaptık. Buyurun izleyelim.
Evet, e, Siyasi Bilimler ve Uluslararası İlişkiler e, Kulübü'nün açılış konferansında Sayın Milletvekilimiz A K P e, ikinci Bölge Milletvekilimiz e, Hüseyin Bürge ve e, Kulüp Başkanımız Burak Öztürk yanımızda şu anda. Evet, öncelikle milletvekilimizden başlayalım. E, sizin de katılımınızla gerçekleşen e, açılış konferansımızda e, genel olarak görüşleriniz ve sizin açınızdan bu konferans nasıl geçti ve okulun genel olarak e, bu işlerle ilgili e, vizyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce düzeltmeyle başlıyorum. Ben A K P milletvekili değil, AK Parti milletvekiliyim. Ee, onu yani çünkü bizim partimizin kısa isminin AK Parti olması hasebiyle bunu söylüyorum. Burak Öztürk kardeşimiz, biz e, Sayın Milletvekilim Ankara'ya geldikleri zaman biz Bahçeşehir Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Bölümünde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler e, Kulübü kurduk. Bununla alakalı bizimle tecrübelerinizi, bilgilerinizi, siyasi değerlendirmenizi yapar mısınız dediği zaman ben de yeter ki beni gençler çağırsınlar, oraya gelirim demiştim. Katılım çok güzeldi. Açılış olmasına rağmen gençlerin ilgi ve alakası çok güzeldi. Burak Öztürk'e ve arkadaşlarına böyle bir çalışmayı başlattıkları için yürekten teşekkür ediyorum. Bize ne düşüyorsa tecrübe paylaşımında her zaman onların yanında olacağımızı söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz milletvekilimize ve evet Burak e, kulüp başkanı olarak e, öncelikle tebrik ediyorum seni. Çok güzel işler başardın. E, milletvekillerimizi getirdin buraya. Kürsüde konuşturdun onları. E, şimdiye kadar yaptıkların ve yapacaklarınla ilgili böyle bir genel bilgi verebilir misin?
Ee, öncelikle e, Hüseyin Bürge milletvekilimize çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim için ben daha sonradan öğrendim, Filistin programını iptal etmiş. Bu evet. Samimi tavrından dolayı kendisini takdir ediyorum. Bütün e, kulüp e, üyelerim adına.
Çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmekte. Açılış programımızın da defaatle dile getirdim. Yeni anayasa sürecinde adaletten sorumlu yönetim kurulu üyemiz başkanlığında ve ekip arkadaşlarıyla beraber projelerimiz devam ediyor. Yeni anayasa sürecinde anayasa e, paketi oluşturacağız. Bu anayasa paketini kamuoyuna gücümüz, nispetimiz yettiği ölçüde duyuracağız. Bunun yanında Avrupa Birliği süreci var. Biliyorsunuz ülkemize bazı zamanda gündemde, bazı zamanda gündem dışı kalan konusu, bir nevi kısır döngü haline gelen konusu. Bunun için de e, Avrupa Birliği süreci hakkında çalışmalarımız devam etmekte. Bu da Avrupa Birliği'nden sorumlu yönetim kurulu üyemizin e, inisiyatifinde gerçekleşen bir şey. Ekibiyle beraber çalışmaları devam ediyor. Ayrıca Bahçeşehir Üniversitesi A B Bilgi Merkezi ile beraber de ortaklaşa çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyon Başkanı'nı üniversitemizde ağırlayacağız. Bunu da kulüp üyelerimize müjdesini buradan veriyorum.
Şimdi sıra geldi yirmi yedi Mart Salı günü okulumuzda olanlara. Fuaye alanlarında birçok kulübümüz faaliyet gösterirken saat yediden itibaren ise Fazıl Say Salonu'nda bu Art'ın düzenlediği Tebriz'den Toros'a konseri vardı. Buyurun izleyelim.
Seyyah olup şu alemi gezerim, bir dost bulamadım, gün akşam oldu. Neydi ümmana dalam Şah Gökten yere indi Haydar Hüdeyip oldu esker uşağı kimdir kulu kamber Şah Xetayı, Şah Xetayı.